Evren, irili ufaklı milyonlarca noktaya ev sahipliği yapan mükemmel bir nizam. İnsanoğlu var olduğu günden beri gözlerini gökyüzüne çevirdiğinde hayran kaldığı ve merakla bakıp hayretler içinde kaldığı bir dehliz. Peki bu muazzam ve devasa evren tıpkı bir canlı gibi ölebilir mi? Kafanızı bulutsuz bir gece vakti kaldırdığınızda gördüğünüz binlerce irili ufaklı noktanın bir galaksi mi, bir yıldız mı, bir gezegen mi ve hatta belki de birkaç saniyeliğine tebessüm etmenizi ve bir dilek tutmanızı sağlayacak atmosfere yeni girmiş ve tutuşmaya başlamış olan bir meteor mu olduğunu düşündüğünüz süre zarfı içinde bile milyonlarca yıldızın doğup milyonlarca yıldızın bir süpernova ile patladığı uçsuz bucaksız evren. Belki de insanlığın ömrü boyunca yalnızca hayal gücüyle sınırını aşabileceği evrenin de tıpkı biz canlılar gibi doğduktan belli bir süre sonra şu anki halinden eser kalmayacağı gerçeği üzerine düşünmek oldukça garip. Yani evren de bir gün ölecek. Evrenin ölümü senaryoları hakkında konuşmadan önce evrenin nasıl var olduğu konusunda en çok kabul görülen teoriden bahsedelim. Evren yaklaşık 13.8 milyar yıl önce büyük patlama kozmolojik modeline göre aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan var oldu. Dolayısıyla bu patlama evrenin bir noktasında yaşanmadı. Henüz ortada bir noktasında patlama yaşanabilecek bir evren bile yoktu. Evrenin bütünü ufacık bir noktadan ibaretti. Dolayısıyla büyük patlamayı hayal ederken alevlerin etrafa saçıldığı bir patlama sahnesi düşünmemeliyiz. Patlamadan kasıt yalnızca muazzam bir hızla mekan dediğimiz üç boyutlu uzayın ve buna bağlı olarak oluşan zamanın, yani uzay zamanın oluşması ve hızla genişlemesidir. Bu bir merkezden etrafa saçılan patlama gibi olduğu için böyle bir isim almıştır. Halbuki ortada ne alevler vardır ne de gerçek anlamıyla bir patlama. Bilim insanları 6 milyar yıl sonra dünyanın muhtemelen yok olacağına inanıyor. Güneş sönerken kızıl bir deve dönüşüp gezegenimizi yutunca. Oysa dünya güneş sistemindeki gezegenlerden sadece biri ve güneş galaksideki milyonlarca yıldızlardan biri ve evrenin sadece görebildiğimiz kısmında yüz milyarlarca galaksi var. Onların sonu nasıl olacak? Evren nasıl sona erecek? Bu konuda daha az fikir birliği var. Hatta evrenin ani ve kesin bir sonu olacak mı yoksa yavaş yavaş mı kaybolacak onu da bilemiyoruz. Mevcut fizik bilgimiz evrenin alt üst oluşuna dair birkaç senaryo sunuyor. Bunlardan ilki büyük donma.
Evrenin sonu ile ilgili ilk ipucu termodinamiğe, yani ısı devinim bilimine dayanıyor. Fakat evrenin ısıya dayalı ölümünden ateşte yanıp kavrulma anlaşılmamalı. Tersine ısı farklarının ölümü olarak düşünmeli. Bu kulağa daha az korkunç gelse de aslında ısı ölümü yanıp kül olmaktan daha kötü. Çünkü hayattaki her şey ısı farklılığı gerektirir. Örneğin arabanın çalışması için motorun içinin dışından daha sıcak olması gerekir. Yediğimiz besinler güneş ile evrenin diğer kısımları arasındaki büyük ısı farkı nedeniyle vardırlar. Fakat evrende ısı ölümü baş gösterdiğinde her yerde her şey aynı ısıda olacaktır. Her yıldız ölecek, her madde çürüyecek, geriye parçacıklardan ve radyasyondan oluşan seyrek bir karmaşa kalacaktır. Hatta bu karmaşanın enerjisi de evrenin genişlemesi nedeniyle zamanla son bulacaktır. Her şey hemen hemen sıfıra indirgenmiş olacaktır. Bu büyük donma sonunda evren her yanı soğumuş, ölü ve boş bir hale gelecektir. 1800'lerde termodinamik bilimi geliştikten sonra evrenin ancak bu şekilde sona ereceği düşünülüyordu. Fakat 100 yıl önce Albert Einstein'ın geliştirdiği genel izafiyet teorisi evren için daha kötü bir son öngörüyordu. Genel izafiyet madde ve enerjinin uzayı ve zamanı yamultup çarpıttığını ifade ediyor. Uzay zaman ve madde enerji arasındaki bu ilişki tüm evren için geçerlidir. Einstein'a göre evrendeki maddeler evrenin nihai kaderini belirleyecektir. Bu teoriye göre evren bir bütün olarak ya genişliyor ya da daralıyordur. Aynı büyüklükte kalmaz. 1917'de bu sonuca varan Einstein kendi teorisine inanmakta zorluk çekiyordu. 1929'da Amerikan gökbilimci Edwin Hubble evrenin genişlediğine dair delilleri ortaya koydu. Eğer evren genişliyorsa bir zamanlar şimdikinden daha küçük olmalıydı. Buna dayanarak büyük patlama teorisi ortaya sürüldü. Bir zamanlar inanılmaz küçük olan evren kısa sürede genişlemişti. O halde evrenin sonu basit bir soruya bağlı. Evren genişlemeye devam edecek ve bu genişleme ne hızda olacak? Madde ve ışık gibi normal şeyler içeren bir evren için bu sorunun yanıtı ne kadar madde ve ışık olduğuna bağlı. Daha fazla madde, daha fazla yer çekimi demektir. Ki bu da maddeleri birbirine doğru çekerek genişlemeyi yavaşlatır. Bu maddelerin miktarı kritik eşiği geçmediği sürece evren sonsuza kadar genişlemeye devam edecek ve sonunda ısı ölümüyle donma noktasına gelip yok olacaktır. Fakat çok şey varsa evrende genişleme yavaşlayacak ve son bulacaktır. Son evren giderek küçülmeye başlayacak, ısınacak, yoğunlaşacak ve içine çökecek. Yani büyük patlamanın tersi büyük çöküş yaşanacak. 20. yüzyılın büyük bölümünde astrofizikçiler bu senaryoların hangilerinin gerçekleşebileceği konusunda emin değildi. Bunun için uzayda ne kadar şey olduğunu tespit etmeye çalıştılar. O kritik eşiğe çok yakın olduğumuz sonucuna vardılar.
Yani evrenin sonu belirsizliğini koruyordu. Fakat 20. yüzyıl sonunda durum değişti. 1998'de birbiriyle rekabet halinde olan iki ayrı astrofizikçi ekibi şaşırtıcı bir duyuruda bulundu. Evrenin genişlemesi hızlanıyordu. Normal madde ve enerji evrenin bu şekilde davranmasına yol açmazdı. Bu, karanlık enerji olarak ifade edilen yeni bir enerji türünün varlığını haber veriyordu. Karanlık enerji evreni genişletiyordu. Onun ne olduğu konusunda henüz fazla bir şey bilmiyoruz. Ancak evrendeki enerjinin %70'inin karanlık enerji olduğu ve bu oranın giderek arttığı düşünülüyor. Karanlık enerjinin varlığı evrendeki olguların miktarının onun nihai kaderini belirleyebileceğini gösteriyordu. Tersine evreni bu karanlık enerji kontrol ediyor. Onun genişlemesini sürekli hızlandırıyordu. Bu ise büyük çöküş senaryosunu devre dışı bırakıyordu. Fakat bu büyük donmanın kaçınılmaz olması anlamına da gelmiyordu. Başka olasılıklar da mümkün. Büyük değişim. Evrenin sonu ile ilgili ileri sürülen bir başka teori ise kozmosun değil de atom altı parçacıkların incelenmesine dayanıyor. Bilim kurgu romanlarına özgü bir teoriye benzetilen bu teori evrenin sonuna dair en tuhaf öngörüleri içeriyor. Saf suyun tertemiz bir cam bardağa koyup sıfırın altı bir dereceye kadar soğutursanız su donma noktasının altında bile süper soğuk bir halde sıvı olarak kalmaya devam edecektir. Suda herhangi bir parçacık olmadığı ve bardakta pürüz bulunmadığı için buzun oluşması mümkün olmayacaktır. Fakat bardağa bir tane buz kristali bıraktığınızda su hızla donacaktır. Aynı şey uzayda da olabilir. Kuantum fiziğine göre tümüyle bol bir vakumda az miktarda enerji vardır. Fakat daha az enerjisi olan başka bir vakum da olabilir. Yani evren bir bardak süper soğuk su gibidir. Ancak daha az enerjili vakumun bir baloncuğu baş gösterinceye kadar varlığını sürdürecektir. Baloncuk neredeyse ışık hızıyla genişleyeceği için gelişini göremeyeceğiz. Bu baloncuğun içinde her şey elektron gibi basit parçacıkların özellikleri tümüyle farklı olabilir. Bu ise kimya yasalarının yeniden yazılması ve hatta atomların oluşmasının önlenmesi anlamına gelir. Bu büyük değişimde insanlar, gezegenler ve hatta yıldızlar yok olacaktır. Bu değişimin ardından karanlık enerji de muhtemelen farklı hareket edecek, evrenin genişlemesini hızlandırma yerine evreni kendine çekecek, büyük çöküşe yol açabilecek. Dördüncü ihtimal ise yine karanlık enerji ile ilgili. Oldukça spekülatif ve ihtimal dışı görülse de henüz tümüyle bertaraf edilmiş değil. Karanlık enerji sandığımızdan daha güçlü olabilir ve büyük değişim donma ya da çökme olmadan da kendi başına evrene son verebilir. Karanlık enerjinin ilginç bir özelliği vardır. Evren genişledikçe yoğunluğu sabit kalır.
Yani hacmi artan evrende aynı yoğunluğu korumak için zamanla daha fazla karanlık enerji ortaya çıkar. Bu ilginç olsa da herhangi bir fizik kuralına aykırı değildir. Peki evren genişledikçe karanlık enerjinin yoğunluğu da artarsa, yani karanlık enerjinin artış miktarı evrenin genişlemesinden daha az hızlı olursa ne olur? Robert Caldwell'in hayalet karanlık enerji adını verdiği bu hipotez evren için daha da ilginç bir son öngörülüyor. Bugün için karanlık enerjinin yoğunluğu dünyanın yoğunluğundan, hatta dünyadan daha az yoğun olan Samanyolu galaksisinin yoğunluğundan daha düşük. Fakat zamanla hayalet karanlık enerjinin yoğunluğu arttıkça evreni parçalayabilir. Bu teoriye göre hayalet karanlık enerji Samanyolu galaksisini parçalayıp içindeki yıldızları savuracak. Sonra da karanlık enerjinin çekim gücü güneşin dünya üzerindeki çekim gücünden fazla olduğu için güneş sistemi bozulacak. Dünya patlayacak, evrenin patlamasından hemen önce de atomlar parçalanacaktır. Caldwell buna büyük parçalama adını veriyor. Fakat bu teorinin saçmalığını kendisi de kabul ediyor. Peki hiç ümit yok mu? Bütün bu teorilerden yola çıkarak evrenin sonunu muhtemelen büyük bir donma, ardından gelen büyük bir değişim ve son noktayı koyacak olan büyük bir çöküşe bağlamak mümkün. Fakat bunlar trilyonlarca yıl sonrasında yaşanabilecek türden olaylar. İnsanın endişelenmesini gerektirmiyor yani. Zaten o tarih gelmeden önce insanın yaşayacağı genetik değişim muhtemelen onu tanınmaz kılacaktır. Fakat insan ya da başka bir zeka sahibi canlı bütün bu olaylardan kurtulabilir mi? Fizikçiler karanlık enerjinin keşfinden sonra biraz daha kötümser bakıyor evrenin sonu sorusuna. Evrenin genişlemesi hızlanıyorsa diğer galaksilerden uzaklaşacağız ve alabileceğimiz enerji giderek azalacak demektir. Fakat bu hızlanmanın nedenini bilmediğimiz için genişlemenin devam edip etmediğini de bilmiyoruz. Fakat evren genişledikçe hızlanmanın da yavaşlayacağına inanılıyor. O zaman da umut var demektir. Fakat bir başka yol daha olabilir. Bu yaklaşım ise evrenin ilk genişlemesinin bir balon gibi anlık şişme sonucu olduğu teorisinden yola çıkarak bu şişmenin tekrarlamasını öngörüyor. Hatta bu teoriye göre bizim bulunduğumuz evren birçok evrenden sadece biri ve bu çoklu evrende tek tek evrencikler var. Bizimki donsa bile çoklu evren sonsuza kadar var olmaya devam edecek ve ortaya çıkan yeni evrenciklerde yeni yaşamlar olacaktır. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.